Tatlım ben şu kanı vereyim hemen geliyorum.
Tamam babacığım.
Lan ne oluyor? Bu kılık kıyafetli herifin yanına mı gideceğiz? Benim şu sarığı bir yere saklamam lazım ama. Selamünaleyküm hocam. Geçmiş olsun. Hemşire hanım, hocamla lütfen çok iyi ilgilenin. Kendisi çok muhterem bir kişiliktir.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ya kardeşim, sen olsun ya.
Evet hocam, benim.
Ne işin var burada?
Aşk olsun hocam, nasılsınız diye merak ettim. O yüzden geldim. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Vallahi hocam o günden beri yani vicdan azabı çekiyorum ya. Bir ihtiyacınız olursa ne olur çekinmeden söyleyin hocam.
Yok kardeşim, hiçbir şeye ihtiyacım yok. Sağ ol. Geldin, gördün. Bak iyiyim ben. Artık gidebilirsin. Hasta ziyaretlerinin kısa olanı makbuldür. <laughs> Hadi, hadi, hadi.
Hasta mısınız hocam?
Ya ne istiyorsun sen benden kardeşim ya? Hasta falan değilim.
Yok hocam ama siz biraz önce hasta ziyareti deyince ben öyle bir hastalık zannettim. Aman canım yoksa size araba çarptı. Araba da değil cenaze arabası hocam. Böyle bize bir şey olabilir mi? Hatta cenaze arabası değil, cenaze arabasına siz çarptınız bir bakıma. Yani bu olay da dünyada hiç görülmemiş bir olaydır hocam. Çok bahtsızsınız siz ya.
Benim bahtsızlığım seni görmemde. Benim tek bahtsızlığım sensin kardeşim. Keşke adresi bir başkasına sorsaydım.
Öyle demeyin hocam. Önemli olan sizin sağlığınız hocam. Yani adresi bana sormuşsunuz, sormamışsınız fark etmez ama siz yeter ki sıhhatli, sağlıklı olun yani.
Sağ ol kardeşim, ben iyiyim. Gidebilirsin artık. Tamam hadi.
İyisiniz değil mi hocam?
Ya kardeşim senin başka işin yok mu ya? Hadi.
Yok hocam, başka bir işim yok. Yani eğer isterseniz siz taburcu olana kadar camide namazları da ben kıldırabilirim hocam sizin yerinize.
Subhanallah. Ya imam mısın sen?
Yok değilim.
İmam değilsen peki benim yerime camide namazı nasıl kıldıracaksın ya? Ya hadi git. Allah rızası için git. Benim istirahat etmem lazım.
Sakin olun hocam aman. Siz yeter ki sıhhatli, sağlıklı olun hocam. İyisiniz değil mi hocam?
İyiyim iyiyim kardeşim. Hadi. Hadi güle güle. Allah Allah.
Hocam. Bir isteğiniz olursa gerçekten çekinmeyin yani.
Kardeşim hadi güle güle Allah rızası için ya.
Of, ulan sahte hoca olmak da ne zormuş birader ya.
Sahte hoca?
Karşı mahalleye yeni bir hoca gelmiş. Babamdan rica ettiler. O bahçedeki evi ona tahsis etti.
Belki Bahama Adaları, Seyşeller, Paris. Yok ama galiba en iyisi Venedik. Böyle altı beyaz çizgili modeller daha çok revaçta ya.
Ay yok artık. Ziya Hoca, sahte hoca. O zaman odadaki gerçek hoca? Of, nasıl yani? Ne oluyor burada ya?
Melis.
Baba?
Ne oldu sana güzel kızım? Yüzün kireç gibi olmuş.
Ay, yok, iyiyim babacığım. Asıl sen solmuşsun.
Ha, benimki iğneden kızım ya.
Korktum.
Evet korktum. Ne var bunda? Şu tahlilleri falan halledelim. Gidelim buradan kızım, gidelim hadi.
Tamam, tamam babacığım.